İstanbul Motosiklet Fuarı'ndan herkese merhabalar. Şu an itibariyle e, İstanbul Fuar Merkezi'ne, Yeşilköy'e giriş yaptım. E, hemen bu stand beni karşıladı. Şimdi e, birçok markalar var. Hiç gezmedim. Direkt e, şu görmüş olduğunuz alandan giriş yaparak e, bu panonun önünde bir açılış konuşması yapmak istedim. İki gün veya üç gün buradayım. Bol bol çekimlerimiz olacak. E, şimdilik e, gezmeye başlıyorum. Şurada Zafer Akçay'ı gördüm. Ee, onunla konuşacağım. Ondan sonra da e, fuar merkezine gireceğim. Birçok markalar var, birçok değişiklikler, yenilikler var. Hepsini motosiklet adına ne varsa bu fuarda hepsini sizler için görüntüleyeceğim. Hadi şimdi hep beraber fuarı gezelim. Evet, Zafer Akçay Akademi. Hemen girişte Zafer Akçay sizi karşılıyor.
Böyle gel, böyle gel.
Evet, Zafer abi merhabalar.
Dur, tamam. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle o kadar güzel bir yer bulmuşsunuz ki hemen fuara girişte e, Zafer abi bizi karşılıyor.
Evet. Herkesten önce seçtim ben burayı. O yüzden özel oldu gerçekten. Girişin hemen karşısında biz varız. Dört gün boyunca buradayız. Dört gün boyunca motobike iki bin yirmi dört İstanbul Motosiklet Fuarı sizi bekliyor olacak. Bugün biraz hava yağmurlu ama öğleden sonra açacak. Üç gün boyunca hiçbir şey yok. Motosikletle gelmek avantaj söylüyorum. Park ücreti ödemiyorsunuz. Arabayla gelirseniz park ücreti var. Motorculara bir e, avantaj olsun bu da, bunu söyleyeyim. Bütün firmalar hazır. Herkes heyecanla sizi bekliyor.
Evet, fuarın ilk saatleri, ilk izleniminiz nasıl oldu?
Evet.
İçeriği gezmişsinizdir.
Biz dün akşam geldik. Bir hengame, her yer her yerde. Sabah sekiz buçukta bir geldik. Pırıl pırıl her şey oturmuş. Millet gece sabaha kadar çalışmışlar. Yani o kadar acayip güzel bir şey olmuş.
Ve yeni fuar alanı çok güzel.
Bu fuar alanı geçen sene geldikleriniz gibi değil. Şimdi beş, altı, yedi, sekizinci salondayız ya. Acayip farklı, kocaman bir alan. Alt kat üst kat yok. Hepsi aynı boyda ve çok yüksek bir tavan. Ee, çok havadar ve çok güzel burası.
Çok teşekkür ederim Zafer abi.
Rica ederim, iyi gezmeler.
İyi fuarlar diliyorum. Sağ olun.
Olan, başta sektöre desteğini her zaman her platformda net bir şekilde sergileyen Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya, sektörün değerli temsilcileri MOTED ve MOTODER'e, katılımcılarımıza, sponsorlarımıza, ziyaretçilerimize ve bu organizasyonda emeği geçen tüm çalışanlarımıza buradan bir kez daha kalpten teşekkür etmek isterim.
Evet arkadaşlar, Zafer abiyle, Zafer Akçay'la minik bir sohbet ile fuar açılışını yaptık ve beşinci holden girdiğinizde hemen sizi Harley Davidson standı karşılıyor. Ee, bir önceki fuarda da e, Pan Amerikan veya Amerikan modellerini sizler için görüntülemiştim, bilgi almıştık. Ee, şimdi e, böyle bir giriş yaptık. Kawasaki'yi görüyorum, S Y M'yi görüyorum, Kral görüyorum. Birçok markalar var burada. Ee, dolu dolu bir fuar geçireceğiz. Evet, fuarın ilk saatleri demiştik. Kawasaki motosikletler şu an temizleniyor, siliniyor. Ee, ziyaretçilerini bekleyecek birazdan. Şu an ilk saatler olduğu için kalabalık değil. Bakalım bakalım neler göreceğiz bakalım. Böyle detay görüntüler çektim. Birkaç röportaj yapıp birkaç motor tanıtacağım. Ee, fuar bitimine kadar buradayım. Ee, bununla ilgili incelenmesini istediğiniz motor varsa yorumlara yazın. Sizin için inceleyeyim. Ee, ben şimdi su, aynı zamanda biliyorsunuz bende N C yedi yüz elli X vardı. O motorumu sattım. Şu an ben de motosiklet arayışındayım. Bu sene Avrupa e, başta olmak üzere birçok rota var. E, onları e, gerçekleştireceğim. Şimdi ben de hem motorlara bakıyorum, e, alabilme imkanım olanlara, kafamda olanlara bakıyorum. E, şimdi bunlarda ilk röportajımı Suzuki firmasıyla başlamak istiyorum. Suzuki'nin V-Strom'ları var. Burada bir arkadaş var, bir şey önerdi bana. Şimdi Suzuki'nin motosikletleriyle ilk röportajımızı, ilk tanıtımımızı gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, Doğan Trend'deyiz. Şu an e, Talip arkadaşımızla, yetkili Talip arkadaşımızla beraberiz. Abi dedi, bir tane motor var dedi. Bu motoru sana göstereceğim. İster arazide kullan, ister asfaltta dedi. Suzuki'nin motor severlere bir armağanıdır bu motor dedi.
Evet.
Şimdi Talip arkadaşıma mikrofonu veriyorum. Hatta verdim mikrofon yakasında o anlatacak bize.
Teşekkür ediyorum.
Evet Talip arkadaşım, nedir bu?
Bugün V-Strom sekiz yüz ile birlikteyiz. Bu motosiklet nedir? Bu motosiklet enduro motosiklettir. Hem yolda hem arazide kullanabilirsiniz. Önde çift disk kaliperler kullanıyor Nissin'in. Arkada da tek disk Nissin'in kaliperlerini kullanıyor. Araç seksen üç beygir, yetmiş sekiz Newton metre torka sahip. Güç modlarına gelecek olursak A B C güç modlarımız mevcut. A'da bize seksen üç beygiri veriyor. B'de ise yetmiş beş, C'de ise altmış beş beygiri veriyor. Aynı zamanda güç modlarımızda Grey modu var. Bu da arazi modu. Gaz tepkimemizi daha minimalist bir hale getiriyor. T C S'de ise yine üç kademe. Aynı zamanda T C S'yi de kapatabiliyoruz. Ve aynı zamanda A B S'miz var. A B S'miz ister ön ister arka. Bunu kapatıp kendinize arazide veya yolda stabilize hale getirebiliyorsunuz. Araçta aynı zamanda elektronik marş ve elektronik gaz kolu mevcut. Onun haricinde iki yönlü quick shifter'ımız var. Hem aşağı hem yukarı yönlü. Genel olarak özellikleri böyle. Dilerseniz eğer ben sadece yolda sürmek istiyorum da derseniz direkt V-Strom sekiz yüz yol modu-, modeli de mevcut. Bunun üzerinde alüminyum jantlar geliyor. Bu tamamıyla yol için üretilen bir araç. Bu da genel olarak seksen üç beygir, yetmiş sekiz Newton metre torka ve diğer saydığım bütün özelliklere sahip. Tamamıyla yol için üretilen bir araç.
Evet, buraya fiyatlarını da bırakıyorum. Onun fiyatı neydi?
Onun fiyatı beş yüz altmış bin T L, bunun ise beş yüz kırk bin.
Evet, ilk tanıdığımız beş yüz altmış bin, bu da beş yüz otuz dokuz bin e, görüyorsunuz.
Dilerseniz Suzuki'nin mihenk taşı kuş serisine gelelim. Burada Hayabusa modelimiz mevcut. Bu yüz doksan yedi beygirlik bir canavar. Şöyle siz bir çekin.
Siz anlatabilirsiniz.
Tabi. Burada da yine bahsettiğim gibi aşağı ve yukarı quick shifter üzerinde geliyor. Elektronik gaz kolu, elektronik marş, harici olarak tek teker kolu, launch kontrol, T C S, çekiş kontrol. Bu saydığım bütün özelliklerin hepsi mevcut.
sekiz yüz otuz dokuz gördüm galiba bunu. Şey, dokuz yüz otuz dokuz galiba.
Evet.
dokuz yüz otuz dokuz. Yani motosiklet arkadaşlar gördüğünüz gibi biblo, biblo.
Şöyle göstergelerini de size göstereyim. Ben bunlar, evet, ben bunlara Rus ruleti diyorum.
üç yüz C C gemi kazanı gibi motoru var abi.
Rus ruleti.
Aynen öyle.
Ee, çok güzel. Evet, Suzuki'nin böyle ürünleriyle e, Talip arkadaşımız bize anlattı. Talip, çok teşekkür ederim vermiş olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, görüşmek üzere, iyi fuarlar.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Yine Doğan Trend'teyim. Şu Aprilia'nın Tuareg altı altmış. Ya bu motor çok güzel. Kırmızısı var, mavisi var. Şimdi e, yetkili arkadaş orada e, bize anlatacak motoru. Ya, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya bu Tuareg'ler nasıl ya? Çok yakışıklı motorlar. E, ne diyorsun? Bir anlatır mısın bize bunları?
Ee, zaten İtalyan tasarımını Tuareg'de çok e, bariz bir şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda Tuareg e, tasarım dışında da performans olarak da rakiplerinden birçok e, adım olarak önde. E, bunun sebebi de e, ağırlık merkezi öyle güzel konumlandırılmış ki bundan kaynaklı çok dengeli. E, arazi kabiliyeti rakiplerine göre e, çok iyi. Zaten sınıfının en hafif motorlarından birisi diyebilirim. E, performans olarak da e, haritalandırması, tork beygir haritalandırması çok güzel yapılmış. Aynı motor bloğu Aprilia'nın diğer e, serilerinde de kullanıyor. Tuono, e, R S altı altmış gibi. Onlar da yüz beygir alırken bu motorda haritalandırmadan kaynaklı e, seksen üç beygir alınıyor. E, bunda da dört farklı sürüş modu var. Sürüş modlarınız isterseniz e, optimize edebiliyorsunuz ya da mevcut sürüş modlarında da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz çok güvenli, e, dual sport bir makine olarak kullanabiliyorsunuz ya da tüm güvenlik önlemlerini kapatıp e, spesiyel arazide safkan bir enduro makine olarak kullanabiliyorsunuz. E, zaten Cerutti bu makinayla e, geçtiğimiz e, aylarda Ciddi bir e, Dakar'da ciddi bir performans yakaladı. Önümüzdeki e, süreçte de Tuareg'in arazi performansını çok çok daha konuşuyor olacağız. Aynı zamanda seyahatler için de çantalandırdığınız zaman e, doğal kır gezilerinde e, yine çok başarılı, yolda çok başarılı, dengesinden dolayı, teknolojisinden dolayı çok iddialı bir ürün. E, önümüzdeki süreçlerde çok çok yollarda göreceğiz Tuareg'i.
Evet, takip edilmesi açısından bir yere katılıyorum dedim. Bunu da buradan duyuralım.
Evet, e, ben de Tuareg'de bu yıl Transanatolia'ya katılıyorum. E, geçen yıl misafir olarak katıldık. Bu yıl e, süreye oynayarak e, yarışmacı olarak katılacağız.
Bunun özelliğinden de bahseder misiniz? Bunun, bu organizasyonun.
Transanatolia şöyle, e, uzun süredir yapılıyor Türkiye'de. E, karayolu kullanmadan sadece arazide, yani Dakar'daki gibi roadbook'larla profesyonel bir şekilde lisans sporcuları da katılıyor, fabrika takımları da katılıyor. Orada Türkiye'yi e, belirli bir güzergahta ara, karayolu kullanmadan e, safkan araziden baştan sona geçiyorsunuz. Bu yılki rota e, Mersin'den başlayıp e, Adana e, üstünden devam ediyor, Van'da son buluyor. E, yine bu yıl Red Bull'un da organizasyonu yaptığı e, Erzincan Kemaliye Taş Yol geçilecek Transanatolia'da. Yani çok iddialı bir e, coğrafya. E, bu sene çok keyifli olacak Transanatolia'da.
Çok teşekkür ederim Ahmet, vermiş olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, yine aklımı çelen bir motosiklet var burada. Tamamen İtalyan, e, Brembo'nun e, fren sistemini kullanmış, e, Moto Morini. E, bu çok güzel bir makina. E, yani e, önde çift disk var. Hem arazide hem asfaltta kullanılacak makina. Fiyatı da bunun çok uygun bir makina. E, bunu şimdi bize Ümit arkadaşımız anlatacak. Ümit merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ya motor şimdi hem bir motor alıcısıyım hem motor tanıtıcısıyım.
Evet.
Yani motorunuz çok ilgimi çekti.
Evet.
Fiyat olarak da fiyatı da uygun geldi.
Evet.
Ee, bununla ilgili bana bilgi verir misiniz?
Tabii ki veririm. Şimdi bu Motomorini e, motorumuz altı yüz elli C C altmış beygir bir motor. E, bununla beraber e, İtalyan markası, fabrikası İtalya'da. E, şu an görmüş olduğunuz model aksesuarla. Normalde bu e, sade vaziyette geliyor. Üçlü çanta seti, koruma demiri ve alt koruma demiri var. E, şöyle ben bunun haricinde uzun tur camı var. Normalde kendi orijinal camı şeffaf bir cam. Arkada görebileceğimiz üzere. Ee, üzerinde Pirelli, Scorpion, e, Rally, S T R lastikleri var. E, altı yüz elli C C, iki yıl sınırsız kilometre garantisi. Onun dışında fiyatlarımız, fiyatlarımız şöyle. Bunlar paket paket ayrılıyor. Black Rim modeli, yani siyah jantlı, tel jantlı olan modeli dört yüz dört yüz dört bin dokuz yüz T L. Bu lansman fiyatı. Golden Rim, yani altın sarısı renkli olan da jantları dört yüz iki bin dokuz yüz lira. Alaşımlı jantlı olanlar var. Onlar da üç yüz seksen dört bin dokuz yüz ve üç yüz kırk yedi bin dokuz yüz T L oluyor. Ee, füme ön cam. Bu kendi ürünümüz Possibility. Ee, üç bin iki yüz kırk T L. Radyatör korumamız iki bin T L. Hemen şurada. Ee, far korumamız şu an burada görsel olarak hemen yan motorda gösterebilirim. O da iki bin T L. Şöyle kendi ürünümüz. E, aksesuarlar bu yönde. E, Moto Morini'nin bir güzel bir ekranı var. Onu da size göstermek istiyorum. E, büyük bir ekranımız var. altı nokta beş inç. Anahtarımızı taktık. Ekranımız geliyor. E, belirgin güzel bir ekranı var. İki tane sürüş modumuz var. Road ve e, Off-Road. E, lastik basınç göstergemiz var. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Arka planı da değiştirebiliyoruz. Onu da şöyle çok kısa göstereyim.
Şöyle menüler arasında gezebiliyoruz. Yani akü voltajımız var. Ee, bir sonraki bakım aralığımız var. Ekranda gösteriyor. Tarihimiz, hava sıcaklığımız, odometremiz bunlar var. Ee,
Öngörülen top speed nedir?
bunların şöyle efendim, bunlar altmış beş beygir, yani iki yüz kilometre hızı kadar görebilir ama çantalı olduğu zaman maksimum yüz seksen kilometre fabrika verisi, yüz sekseni geçmemek gerekiyor çantalarken.
Evet. Evet, ekranı da çok şıkmış. Bu motora göz kırpıyorum ben.
Evet, güzel bir ekran var.
Çok teşekkür ederim tekrar vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gerçekten motorun hissiyatı çok güzel. Selesi de son derece rahat. Yani ayaklarım da yere son derece iyi bir şekilde değiyor. Ee, yani keyifli bir motosiklet. Ben bu motosiklete göz kırpıyorum. Ee, bakalım anlaşabilirsek bir şeyler olabilir. Teşekkür ederim Ümit Bey. Evet, şu an e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da fuarı ziyaret edenler arasında. Tesadüf biz buradayken kadrajımıza geldi kendisi. Arkadaşlar, fuar alanına girdiğinizden itibaren R K S e, billboardlarla, reklamlarıyla, hal numaralarıyla hepsiyle böyle bir e, fuarda böyle bir etkisini göstermiş diyebiliriz. Bir de e, R K S'nin şöyle motorları var. E, yani farklı farklı modelleri var. Şurada siyahı var. Mesela şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bunun fiyat bilgisini e, bilmiyorum. Şöyle e, bir de böyle V-Strom türü böyle farklı bir modeli var. Onun da iki rengi var. Bunlar da çok şık olmuş şöyle.
Abi yok ya. Bence bu çok daha tarz duruyor.
Evet. Yani renkleriyle falan altı yüz ellilik bunun e, bilgilerini de göstereyim size. Yani dikkatimi çeken e, Brembo fren sistemi kullanılmış motorlarda. E, yetkilileri çok yoğun olduğu için e, kendileriyle görüşemedik. Ama şu motorun e, bir de böyle biliyorsunuz yeşili var şu. Ve şurada kalabalık olan bölümdeki fiyatlarını e, alacağız. Siz firma yetkilisi misiniz? E, şu motorun fiyatı nedir?
Abi bunun fiyatı e, Mayıs'ta belli olacak ama şu andaki ön fiyat dört yüz on dokuz.
Peki şunlara gelirsek dört yüz bin lira.
O dört yüz bin lira abi. Aynen.
Yani gör, gör,
üç yüz doksan sekiz pardon, bu dört yüz elli sekiz bin lira, bu üç yüz doksan sekiz bin lira.
üç yüz doksan sekiz bin lira.
Aynen. Şu andaki liste fiyatı açıklandı üç yüz doksan sekiz.
Evet. Şu an görüldüğü gibi mi?
altı yüz elli.
E, demirleriyle birlikte mi?
Bu şekilde alıyorsun abi. Üstünde iki makinenin de koltuk ısıtma ve elcik ısıtma mevcut.
Evet.
İkisi de var.
Bu şekilde gördüğün gibi alıyorsun.
Evet, evet. Şu an e, motorun sesi de sesini de duyabilirsiniz. Evet, R K S motorun yetkilisi Berkay Bey ile beraberiz. Ben Berkay Bey'e kamerayı açmadan önce şöyle sordum. Bu motorun fiyatı yaklaşık dört yüz bin lira. Şu an ışıkları yandı. Ben dedim ikinci elde bunun emsalleri var. Neden R K S'yi tercih edeyim dedim. O da bana çok güzel bir açıklama yaptı. Neden R K S'yi tercih edeyim?
Abi şöyle artık e, ikinci el diğer markalarda ikinci el fiyatına sıfır ürün alabiliyorsun abi. Hani piyasada var, Japonlar var, işte Çinler var, diğer e, işte Honda olsun, Yamaha olsun, marka çok vermeyelim ama hani bunun abi şu andaki sıfır fiyatı üç yüz doksan sekiz bin lira. E, ikinci el bir mal alırsın dört yüz bin liraya ama hani genelde abi artık motor sektöründe kalite ve hepsinde R K S, Q J bunlar ortak üretim olduğu için kalite olarak çok yakın birbirlerine. O yüzden abi sıfır ürün her zaman daha mantıklı geliyor insanlara.
Evet. Şundan da biraz bahseder misiniz?
Tabii abi bu da abi S R T sekiz yüz, e, doksan iki beygir, çift silindir bir makine. Bunlar alçak sele abi. Diğeri de altı yüz ellilikti bu arada. O da yetmiş altı beygirdi. O da alçak sele diye geçiyor. Metzelerle, lastiklerle geliyor abi. Brembo fren sistemiyle geliyor. Genelde bizim bu tarz adventure makinelerde müşterilerin abi e, yani üzüldüğü konu bacak boyu. Mesela T R K, Benelli'nin T R K beş yüz iki X modeli var. Kısa boylu müşteriler çok fazla tercih edemiyor. Yani benim boyum iki metre, ben rahat kullanıyorum ama bu alçak sele abi. Yani bir yetmiş beş bir seksen insan çok rahat kullanabilir bu makineyi. Bu makine de aynı şekilde. İkisi de alçak sele olarak geliyor. Aynı zamanda abi üstünde şöyle e, orijinal elçik ısıtma ve koltuk ısıtma mevcut abi.
Her iki modelde de var.
Her iki modelde de mevcut.
Evet.
Elcik ve koltuk ısıtmaları mevcut abi. Double ekran şeklinde geliyor. Bluetooth bağlantısı var. Telefon. Navigasyonu falan aktaramıyorsunuz ama normal telefon çaldığı zaman görüşme yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde abi.
Hı hı. Ben şunu e, kamerayı şöyle size vereyim. Ben bu motorun üstüne oturmak istiyorum.
Tabii abi. Tabii abi.
E, ben bunu denemek istiyorum. Yani e, sele gerçekten alçak gözüküyor.
Boyun kaç abi?
bir yetmiş altı.
Bak mesela şu an abi T R K'ya bindiğin zaman o ayak olmuyor.
Evet.
Değmez yani.
Evet. Sele de çok rahat.
Tabii sele çok rahat.
Yani motorun hissiyatı güzel. Yani dediği gibi fiyat performans, yani arz talep meselesi. Yani her malın bir e, alıcısı vardır. Abi bir de tuşlarda ışıklandırma görüyorum. O da ayrı bir detay. Evet, güzel bir detay. Yani e, keyifli bir motor. Güzel bir motor. R K S de zaten fuara damgasını vurmuş. Fuara ilk girdiğinizden itibaren bütün reklamlarla R K S karşılıyor sizi. E, gerçekten çok keyifli bir motor. İnmesi de kolay. E, çok teşekkür ederim. Vallahi güzel motor.
Rica ederim abi.
Evet, e, şu anda Husqvarna'nın standındayım. Yani şurada dört yüzlük modeller var. Şöyle e, modeli var ama şunlar çok yakışıklı. Yani şu çizgiler, hatlar gerçekten çok hoş. Şimdi bunların fiyat bilgisini firma yetkilisi bize verecek. E, hem fiyat bilgisi hem de e, ürünün özellikleri nedir? E, kendisinden bilgi alacağız. E, Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar İlker Bey.
Ee, yani motorları gördük. Benim de ilgi alanımda bu tür motorları çok seviyorum. Motorumu da yeni sattım.
Evet.
Hem alıcıyım hem tanıtıcıyım. Ee, bu Husqvarna'ların dokuz yüz bir Norden modellerini bir tanıtır mısınız bize?
Tabii ki. Norton'da iki modelimiz var. Bir Norden dokuz yüz bir, Norden dokuz yüz bir Expedition. İkisinin arasındaki fark e, düz olan versiyon biraz daha yol versiyonu. Diğer Expedition ise e, biraz daha arazi versiyonu. Bunda Explorer amortisör sistemi var. Bizim crosslarda kullandığımız sistemle aynı bunlar. E, güç olarak ikisi de yüz beş beygir, yüz tork var. iki yüz kilo. Bunda aksesuarlı olarak geliyor. Aksesuarda neler var? Yüksek ön camımız var. Navigasyon barı var. L G ısıtma var. Konfor sele, ön ısıtmalı konfor sele var. Orta sehpa var. Alt karter korumamız var. Yan çantalarımız var. Ee, bunda L G ısıtma var ve paket açık olarak geliyor.
Evet.
Pirelli Scorpion lastiklerle geliyor aynı zamanda. Hem arazide hem e, yolda rahat edebileceğiniz bir lastik. Bu da Norden dokuz yüz bir iki bin yirmi dört yeni rengi. Bu makinamız da güzel.
Peki e, evet, renkleri harika ve çok heybetli, çok yakışıklı duruyor.
Evet. Evet.
Ee, ilk önce mavinin fiyatını, sonra da Nardo Green'in fiyatını alabilir miyim sizden?
Expedition'ın fiyatı sekiz yüz kırk sekiz bin yedi yüz lira. Ee, düz olan versiyon da, e, şu andaki fiyatı yedi yüz altmış iki bin dokuz yüz lira.
Evet.
Kredi kartına vade farksız altı taksit kampanyası var.
Gerçekten.
Fuara özel. Motorlar da elimizde mevcut. Dileyen olursa yardımcı oluruz.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten çok hoş. Yani maddi durumları e, ayarlayabilirsem kesinlikle düşünmeden alabileceğim markalardan bir tanesi olduğunu söylüyorum ve Husqvarna'ya veda ediyorum. Arkadaşlar, İstanbul Motosiklet Fuarı'nın ilk gününün birinci bölümün sonuna geldik. Yaklaşık dört beş tane firma ve büyük motorlardan oluşan dört beş firmayla röportaj yaptık. Motorlarını anlattık, fiyat bilgilerini aldık. E, fuardan e, genel anlamda e, görüntüler aldık. İçişleri Bakanı denk geldi. İçişleri Bakanımızı çektik. Ondan sonra e, biliyorsunuz videonun başında da e, Zafer abi denk geldi. Onu çektik. Motorları, fuarı genel olarak birinci bölümü çektik. İkinci bölümde de kafamda bazı firmalar var. Onları tanıtacağım. Şimdilik birinci bölümün sonu diyorum ve veda ediyorum. İstanbul Motosiklet Fuarı'ndan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu sene macera bitmeyecek. Yarın ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.